Arkadaşlar merhaba. Biz bugün ne yapıyoruz? Biz bugün şeker paketliyoruz, değil mi? Bayram şekeri paketliyoruz.
Evet.
Öyle diyelim.
Yani çocuklara e, hediye etmek için bayram şekerleri aldık.
Ee, kendimiz evet kendimiz dışarıda dağıtacağız.
Bayram çikolataları aldık.
Bugün Arefe günü. Ee, yarın Allah'ın izniyle bayramın birinci günü. Hani biz eve gelen çocuklara değil de biz kendimiz hani dışarıda çocuklara vermek istedik. Bunun yanında bir de balon vereceğiz.
Evet.
Yani balon şişirip mesela böyle çubuklu balon da vereceğiz yani.
Onları da zaten videomuzun da sonuna ekleyeceğiz.
Aynen o yarın inşallah nasip olursa yarınki videomuzu tabii bu videonun sonuna ekleyeceğiz. Ee, ne yapıyoruz?
Ben başlayayım biraz.
Aynen bir tane örnek, örnek derken bir tane nasıl olduğunu bir göstertelim.
Evet.
Valla bayağı bir sürü bir şeyler aldık yani bol bol. Bir paketi üç çeşit mi yok?
Üç çeşit dört tane şeker.
Yani bir çeşitten iki tane şu şekilde değil mi?
Evet.
Bir de şöyle bir kağıt yazdık.
Böyle kurdeleler de ayarladık.
Ne yazdık? Şöyle kameraya gözüküyor mu? Aa, gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Ne yazıyor?
Sinematik olduğu için.
Çocukça gülümse ailesi iyi bayramlar diler diye şöyle bir kağıt hazırladık. Daha doğrusu kırtasiyeden yaptırdık yani bize hazırladık derken. Güzelce kestik böyle.
Böyle böyle paketleyeceğiz. Şu an bir tane ilk başta örneğimizi göstereyim.
Aynen onu da üstte mi? Biraz ortala gibi mi? Olabilir. Evet öyle, öyle olabilir.
Şöyle mi olsun?
Kurdele de gözüksün.
Tamam. Şuraya mı ya da kurdeleye mi yapayım?
Mesela. Kurdeleye de olabilir. Kurdeleye de olsun evet. Aslında düzgün bir şekilde şöyle kurdeleyi yapalım.
Tamam.
Evet. Normalde arkadaşlar biz bunu geçen sene düşünüyorduk.
Evet.
Ama geçen sene biraz işte ne bileyim kamera alışkanlığımız yok. Biraz acemilik var.
Bu şekilde böyle buradaki olan bayağı çikolatalar, şekerler hepsini yapacağız arkadaşlar.
İster istemez. Paşam. Paşam seni unuttum ben ya. Sen benim kucağımdasın da unuttum ben seni. Tamam tamam tamam.
Al anneciğim.
Sen şununla biraz oyna. Sen onunla biraz oyna. Tabii evde evde şimdi kimse yok.
Ben devam edeyim bu arada.
Çocuğu bırakacak kimse yok. Mecbur paşamız kameraya gözükmesi lazım.
Böyle renkli renkli de kurdeleler ayarladım yayından önce.
Pembedir, mordur.
Yani pardon, videodan önce.
Koy,
<laughs>
pembedir, mordur, e, mavidir, açık mavidir. Evde işte birkaç tane kurdelemiz vardı. <clears throat> Onları hazırladık. Değil mi paşam? Aslan oğlum. Biraz şöyle uslu dursan şöyle ne güzel olacak. Aslanım benim şöyle uslu dursan. Ha. Hah. Dövsen. Oraları döv. Şuralarla oyna. Ben de yardım edeceğim ama tek elimle de edemem. Yani, yani anlaşmamızda bu yoktu.
Evet. <laughs> Valla bunu böyle bu sefer de böyle zımbaladım da hangisi daha güzel bilemedim.
<laughs> E şöyle evet evet. Fark etmez ya, şöyle normalde çocuklara hediye edeceğiz ama kamerada şöyle gözüküyor.
<laughs>
Bence gayet tatlı, şirin.
Evet.
Yani üç dört tane şekerli çikolatalı. Ne güzel. Böyle güzel güzel çocukları sevindireceğiz değil mi?
Bir de balonlarımız da olacak tabii ekstra.
Aynen öyle.
Normalde biz e, yani yüz küsür tane, iki yüz tane, yüz, yüz geçkin, iki yüze yakın balon e, almıştık geçen sene. Bir de çubuklarını aldık böyle. Şişirme pompasını aldık. Hani balon dağıtarak bir video yapmayı düşünüyorduk ama maalesef biraz acemilik diyelim. İşte kamera alışkanlığımız olmadığı için öyle duruyordu. Bugüne nasipmiş. Daha doğrusu yarına nasipmiş. Yarın bunların yanında balonda hediye edelim dedik.
Evet.
Çocuklarımıza verelim dedik. Bunun yanında bir de ekstradan yanımızda tabii şeker olacak. Olur da bu biter de hani başka, tabii şimdi başka bir çocuk da görürse şey olmasın.
Daha fazla çocuk gelir gelir.
Aa bitti ya şekerimiz demeyelim. Hiç yoktan yedekte olandan verelim.
Evet.
O arada da hani e, nasıl diyelim, eksik çocuk kalmamış olur. Bir de videomuz falan öyle tamamlanmış olur yani.
Yani evet, hiçbir çocuğa hayır dememiş olalım.
Evet evet. Şimdi videoda şey olmasın. Ya abim bitti sana şeker yok olmaz yani. Öyle bir şey olmaz yani.
Aynen öyle.
Bizim amacımız bir...
Yine buradaki bütün e, aldığımız şekerleri de hani bir, bir kısmını paketleyeceğiz.
Tabii şöyle şöyle gözüküyor mu? Evet böyle böyle gözüküyor ve gayet de tatlı oluyor rengarenk ya vallahi. Lan ne güzel lan, bizim çocukluğumuzda şeker toplardık vallahi ana. Değil mi paşam, sen de büyüyünce toplayacaksın mı diyeceğim de bunun zamanına kadar şeker toplama işi biter ya, biter ya.
Bilmiyorum artık o zaman nasıl olur.
Şimdi bile azalıyor yani. Şimdi eskiden ne güzel şeker toplamaya giderdik.
Evet, kimse kimsenin evine gitmeye korkuyor bir de aslında öyle de var.
Şimdi tabii böyle kapı çalıp da şeker istemeye çocuklar korkuyor yani. Hani korkuyor değil de o şey bitiyor, o kültür mü diyelim, o alışkanlık bitiyor artık ya.
Evet.
Hani çocukların
Ama tabii bitmesini istemeyiz. Eski bayramlar gibi olsa çok güzel olur.
tabii tabii. Tabii tabii yani. Ama şey esprisini yapmıyor yani. Öyle bir espri bence saçma değil de.
Neyi?
Ha nerede o eski bayramlar diyor yani.
Ben de aynı onu diyesim geldi.
Ne öyle ya öyle biz ne bileyim öyle şey olmaz ya.
<laughs>
Nerede o eski bayramlar ne yani?
Ya tabii eski bayramlar başka.
Bayram ama tabii eskinin ne gördük de eski. Eski bayram derken bin dokuz yüz seksenlerden mi bahsediyorsun?
Ya sebebi aslında şu. Hayır da hani aile büyükleri olunca mesela ya da e, böyle kalabalık ailelerde bence hala eski bayramlar var.
Paşam? Tabii tabii. Ama şimdi hep teknoloji, sosyal medya bayramı oldu mesela. Sadece WhatsApp'tan yazıyor iyi bayramlar.
Ço- çocuklar biraz asosyal aslında.
Sadece WhatsApp'tan yazıyor iyi bayramlar mesela. Instagram'dan paylaşım yapıyor. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Bu kadar bitti. Yani ama maalesef şimdi öyle oldu yani. Ki biz de öyle oluyoruz.
Yani olmasak iyi de.
Yani akrabalara, küçüklere, büyük yaşlı büyüklerin, büyüklerin yanına ya gidebiliyoruz.
Büyükleri arıyoruz.
Yani uzak değilse evet.
Evet, aynı şehirdeysek.
Ama diğerlerine iyi bayramlar diyoruz. Oğlum tamam sendeyiz paşam. Tamam oğluşum. Uykun mu geldi senin paşam?
Biraz sen devam et istersen hayatım.
Tamam tamam, şöyle al sen bebişimizi.
Tamam.
Bebişimizi öyle al. Nasıl yapıyoruz? Hemen şöyle hızlı bir şekilde.
Ha, bu tarafta açma yerleri.
Tamam. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Evet. İki tane de şundan oluyor.
Evet.
Değil mi? Bu şekilde. Sen nasıl yapıyorsun Kader? Bir tane kurdale alıyoruz.
Şöyle.
Bir de pembiş olsun ya. Sen hiç, sen pembe hiç yapmamışsın ya.
Evet, pembe hiç olmamış. Hep maviden gitmişim.
Sen hep yani erkek çocuklarını mı düşündün? Kız çocuklarını yok mu?
Bir tane bir tane de mor, bir tane de beyaz var.
Kader kurdaleyi şöyle mi yapıyoruz? Bak ya ben yapmasını biliyorum da.
Ha, evet.
Bir tane şundan atıyorsun. Öyle mi?
Ha. Biraz çirkin oldu da olsun.
Ben bir dakika ben göstereceğim. Şu çirkin mi oldu ya?
Ha. Çok çirkin oldu gerçekten.
Öyle mi? Aa pardon, çirkin olmuş, evet.
Ben bir tane sana göstereyim mi?
Evet.
Arkadaşlar Yüksel'e kurdele yapmayı öğretiyorum.
Aa ben Aa, Kader ben bilemedim ya.
Bak şimdi.
Bir tane bundan attım ben, hemen sen onu.
Evet. Nasıl yapacağım biliyor musun? Normal bir tane bağladım ya.
Aa bildim bildim, tamam bildim, hatırladım.
Sonra bir tane şöyle yaptım.
Tamam hatırladım ya.
Bir tane bunu ben yapayım.
Of. Şimdi kafa gitti ya, tamam.
Evet bak böyle.
Tamam tamam şimdi oldu.
Sonra da zımbalamasını yaparız.
Evet evet şimdi oldu. Ben şöyle şeye kurdaleyi zımbaladım şöyle.
Hayır anneme o olmaz. Sana göre değil bebeğim.
Evet çok da güzel oldu vallahi şu şekilde ya.
Evet. Çok tatlı oluyor.
Bir tane ondan, bir tane bundan, iki tane ondan.
Ben de biraz yardım edeyim aslında. Böyle bir...
Aslında evet, Memati, Memati olmasa, Memati olmasa hızlıca yapacağız da.
Evet, tek elimle yapabildiğim kadar.
Ben de pembeler yapayım. Seni
Tabii o da o da poşetlerle oynamak istiyor. Annem bir dakika annem. <laughs> Tamam tamam. Seninle olmuyormuş.
olmuyor, olmuyor. Keratayla olmuyor.
Babaya biraz yardım edeyim dedim. Olmadı. Bir tane oyuncak alayım buradan. <laughs> Al bakalım.
Kader ben gene mi yapamadım ya?
Evet yapamadın hayatım.
Allah Allah. Ben yapamadım Kader, sen bebeği bana ver.
Tamam.
Kurdele şimdi ben beceremedim. Ana vallahi beceremedim lan.
Bak yine bir tane göstereyim de aslında şimdi ben yapayım da. Ben şunların renklerini değiştireyim bir de.
Tamam.
<laughs> Evet.
Aa iki tane sarı mı atmışım? Olur.
Aslında fark etmez de.
Ya fark etmez. Olurdu öyle şeyler yani. Bak ben oluyor olma, ben yanlış yapıyormuşum. Evet.
Ha, önce bir tane normal bağladık ya.
Bir tane evet.
Sonra da şöyle bir kurdele yaptık.
Hmm. Ben demek ki beceremiyorum Kader yani. Kusura bakma.
Evet.
Bütün, bütün olay sende o zaman.
Olur.
Oğlum şuna şöyle bir poşet vereyim de oyalansın. Al paşam.
Oynasın evet.
Al paşam. Al yakışıklı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Onu da hemen ısıracağım mı ya? Onu da hemen ısıracağım mı?
<laughs>
Ben böyle sesini çıkart diye verdim sana ya.
Bu arada ben hızlı hızlı paketleyeyim.
Sen hızlı hızlı paketle. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Ee, bundan sonrasını videosunu hızlandıralım. Bu bölümden sonra video hızlanmış olsun.
Evet olur tabii. Evet. Çok uzun belki izlerken sıkılabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Bazen hızlandırmak da lazım yani. Oo, Kader çok hızlandın sen de ya Allah.
Bir sürü oluyor ha, şaka maka da. Hani güzel güzel. Bunu şöyle sepete koysak da dağıtsak. Ya poşetin içine mi atacağız?
Bilmem ama sepet de güzel olur aslında.
Sepet var ya hani bizim evde o sepet var.
Evet.
O sepetin içine koyalım bence, öyle dağıtalım.
Evet olur. Güzel olur.
Bence güzel olur. Direkt bunları poşetin içine atmayalım yani ya. Sepetle mesela sunmuş gibi yapalım böyle.
Evet öyledir. Bence daha iyi.
Çocuklara evet.
Evet.
Bence daha güzel olur böyle.
Bakalım bizim paketlerimiz hangi şanslı çocuklara gidecek bilmiyorum artık.
Vallahi yani mahallelerde gezeceğiz, yürümüş olacağız hem.
<laughs>
Hem de büyükleri ziyaret etmiş olacağız yani. Ama balonumuz çok, bol bol balon var yani. Balon yüz küsür tane balon var yani.
Evet.
Gördüğümüz çocuğa vereceğiz, öyle diyelim. Kader kaç? üç, altı, sekiz tane de yani yeter. Daha da videodan sonra da biz biraz stoklarız.
Evet.
Yani biz bu kadar bile videoda kısa sürer diyorduk.
Bayağı da uzun sürdü.
Az bir şey dedik, önümüze alalım şöyle de maalesef bu bile bayağı on dakika geçti video.
Şuradaki şekerleri de alayım. Altındaki şekerleri.
Evet tamam. Şöyle şöyle gözüküyor mu? Evet gözüküyor.
Evet.
Ne şunlar çok tatlı oldu ya şu yazılar.
<laughs> Bence de onlar çok güzel oldu.
Çocukça Gülümse ailesi iyi bayramlar diler demiş. Vallahi gerçekten tatlı oldu yani.
Arkadaşlar bir de bu videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız çok güzel olur.
Vallahi sonuna kadar izlediyse, izliyorsanız ya bilmiyorum daha yeni izler. İzleyen var mı? Var mı sahibi yorumla bir yazabilir mi? Ben buraya kadar izledim.
Ben başından sonuna kadar izledim diyen var mı?
Evet yani ben buraya kadar izledim diyen var mı acaba? Oyna oyna paşam, aferin sana.
Bir tanesi böyle kalsın.
Aferin sana. Aferin sana paşam. Oyna sen paşam. Ama yere atmadan oyna oğlum.
<laughs>
Neden yere atıyorsun oğlum? Yere atmadan oyna oğlum. <laughs> Yere atmadan oyna oğlum. Kader hadi iki, dört, altı kaldı Kader. Yaparsın sen ya. Sen sen yaparsın Kader.
Sen de, sen de beni gaza getir.
Hadi bakalım. Bu arada hepsini Kader'e yaptırdım ha. Şaka maka da. Hayır. Bunlar cız cız. Bunlar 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 sana bunlar sana göre değil.
Sen büyüyünce annem, sen büyü, sen küçüksün daha şeker için.
Sana göre değil. Buraya kadar izleyenlere bir soru soralım mı?
Evet.
İzlemişler mi, izlememişler mi?
Evet, tabii ki bekliyorum.
Arkadaşlar Memati kime benziyor? Bana mı benziyor? Annesine mi benziyor? Babaya mı anneye mi?
Yorumda yazabilir misiniz?
Hadi bakalım. Kim bu cevabı verdiyse eğer demek ki buraya kadar izlemiş yani.
Evet.
Evet. Biz bu arada e, evde yapabileceğimiz böyle oyuncak tarzı eğlenceli şeyler yapacağız. Öyle bir videolar da çekeceğiz, bilgin olsun.
Evet, bir tane video paylaştık profilimizde.
Evet.
Ee, devam edeceğiz öyle videolar paylaşmaya.
Ve şunu inanıyorum ben, şuna inanıyorum ben. Böyle takipçimiz falan, abone sayımız çoğaldığı zaman, izleyicilerimiz çoğaldığı zaman ilerleyen belki bir sene sonra, belki iki sene sonra bilemem de Hep şey oluyor ya, eski videolar pek beğenilmiyor. Ya ne kadar acemiyiz işte, ne bileyim.
Ha, biz de öyle olacağız mı diye.
Sence öyle der mi? Bence bu videoda deriz gibi geliyor. Mesela bir iki sene sonra bu videola bu videomuzu izleyince şey diyebiliriz.
Vallahi bilmiyorum artık.
Ya ne kadar acemiymişiz, evet.
Şöyle olmasa mıydı ha?
Ya burada şu hatayı yapmışız. Mesela diyebiliriz bence. Ben buna inanıyorum yani.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Çünkü tecrübe var yani.
<laughs>
Tecrübe var da YouTube'da tecrübe yok. YouTube'da zayıfız. Yeniyiz yani. Ama mesela Instagram'da, Facebook'ta oluyor.
Evet.
Yani önceden paylaştığımız bu video veya fotoğrafa ya keşke bunu paylaşmasaydım, ne saçmaymış diyoruz yani.
Evet aynen. Dediğimiz oluyor aynen.
<laughs> Dediğimiz oluyor. Bence herkesin oluyor canım. O an güzel buluyoruz ama daha sonra maalesef. Kader şimdi üç tane kaldı.
Az, az, az kalmış zaten.
üç, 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 üç. Kader maşallah bayağı dolu dolu. Şu kameraya böyle bol bol gözüksün. Oğlum sana bir tane daha kağıt veriyorum. Laylon. Al oynasın. Al al.
Az kaldı. Son iki tanesini de kurdelesini bağlayacağım.
Onlardan mor yap. Pembe yap bir tane de. Aa pembe çokmuş.
Pembe çok.
Tamam. Tamam mı oğluşum?
İkisini de mor yapayım mı yoksa birini mavi mi?
Tamam. Tamam. Tamam yap yap. Mor az zaten.
İkisini de mor, evet.
Mor iki tane var. Tamam paşam bitti ama bitirdik. Tamam bitirdik oğlum, bitirdik paşam.
Son bir tane kaldı.
Paşam bitirdik, bitirdik.
Onu da morla beraber paketliyorum. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım.
Bitirdik.
Yani e,
Tamam.
bunun devamında bugün Arefe günlerde. Yarın da
Ben gidiyorum, sen devam et.
tamam. Yarın da e, videomuzun devamını e, bu videoya ekleme yapacağız arkadaşlar.
Hayır hayır.
E, bunları dağıtırken ve balonlarımızı dağıtırken çocuklarla beraber inşallah güzel vakit geçiririz. Güzel bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Bizi izleyenlere teşekkürler.
Hangi Al bakalım hadi. Olsun bir şey olmaz. Al bakalım. Hadi iyi bayramlarınız olsun. Rica ederiz abla, ne demek. Şöyle yapalım bak şimdi. Şu sana olsun, şu bana olsun. Hadi mavi, hadi bayramlarınız olsun çocuklar.
İyi bayramlar çocuklar. Görüşürüz. İyi bayramlar.
Hadi bay bay. Gel gel. Gel gel. Çocuklar pembe balon verelim mi?
Yüksel bir tane daha balon alabilir miyiz? Pembe renk.
Tabii ki de. Fıstık buyur bakalım. Şeker vereyim mi bunlar?
Sen, sen de bir tane al hayatım.
Şu pembe de verelim. Buyur bakalım.
İyi bayramlarınız olsun.
Çocuklar balon verelim mi size?
Evet.
Şeker mi istiyorsunuz? Tamam. Şeker istiyorsanız şeker verelim. Al bakalım. Şu al bakalım bu sana. Heh.
İyi bayramlarınız olsun.
Hadi iyi bayramlar.
Görüşürüz.
Vay bir prensesler. <laughs> Hadi iyi bayramlarınız olsun.
Görüşürüz.
Prenses, hadi görüşürüz. Bay bay.
Çocuklar bak biz böyle paket yaptık, tamam mı? Fıstık al bakalım bir tane sana.
Bayramınız kutlu olsun.
Şöyle. Aa, burada da pembe verelim, pembe verelim bir saniye. Dur bakalım fıstıklar, bayramımız mübarek olsun.
İyi bayramlar size.
Tamam mı? Hadi iyi bayramlar.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Balon da verecektik ama balonları da... Var ya. He, turuncuyla mavi verelim haydi. Sen bunu tak.
Şöyle şeker vereyim.
Bir tane de pembe veya mor verelim şöyle.
İyi bayramlar.
Şu da senin olsun prenses, iyi bayramlar ama şunu pembeye takalım olmazsa.
Tamam.
Onu takabilirsin. Sana da şeker verelim mi fıstık, gel. Hayır mavi değil de pembe yok mu ya, mor olabilir.
Mor var, evet.
Şöyle morlu olabilir. Buyur prenses sana. Ama balonumuz yok ama sana şöyle yapılmamış balon verelim mi?
Bir tane şişmemiş balon verelim. Bir dakika hayatım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Kırmızı renk bir tane balon verelim.
Bir tane de şundan verelim sana. Al bakalım şöyle olsun. Yetiştiremedik balonu, tamam mı? İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Tamam mı?
Abi kuzenime de alabilir miyim?
Balon mu?
Ama nasıl yapalım biliyor musun?
Kız mı erkek mi kuzenim? Ben şişmemiş verelim. Hangi renk var Yüksel?
Şişmemiş verelim mi? Yeşil verelim mi?
Abi şu abi abla şunu ver.
Kırmızı mı?
Kırmızıyı mı vereyim? Tamam.
Tabii ki de ama ma şey mi? Şöyle mavi mi olsun pembe mi olsun?
Şunu ver.
Mavi olsun hadi. Şöyle yapalım. Heh. Tamam. Bence bu daha güzel. <laughs> Çocuklar iyi bayramlar olsun. Balon verelim mi size? Al bakalım. Sana şişirmeden vereyim mi? İster misin? Ben de şey mi? Çubuk nerede? Çantada mı? Sen al, sen şunu al.
Hı.
Sen de şunu al. Sen bunu şişiremedim, tamam mı? Şişireyim mi? İster misin? Tamam dur. Kader sen bir çubuk getir. Hadi iyi bayramlar olsun. Hadi bakalım, bay bay.